Şimdi Ebu Ubeyde cennetlikle müjdelenenlerden bir tanesi. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah. Bu Ebu Ubeyde dediğimiz adam iş adamı. Yani mesela bazı iş adamları olursa, mesela şimdi Türkiye'deki iş adamların Avrupa'ya gidip buralardan yeni aletler, yeni şeyler getirmesi lazım. Çin'e gidecek, Avrupa'ya gidecek. Mesela Çin'e gidecek. Oradan Türkiye'de bütün lazım olan hastanelere getirecek. Ne şey eksikse, hangi alet eksikse. Bana mesela tam şu beş yüz tane şöyle şey yapın, yapacak. Ondan sonra getirecek buraya yüz elli lira karıyla verecek mesela yani diyelim ki. Ondan sonra da devlet adamları da şükredecek. Yani şimdi bizim hastanede bir tomografi olsa kötü mü olur? Ta o tomografinin yüzüne ben şeye gittim. Tepeciye gittim. Şimdi bir zengin çıksa, kim gibi olsa, Sabık Sabancı gibi olsa, bir alışta üç yüz tır alıyor herif. Ha. Şimdi gitti. Öyle bir yere vardık ki tomografinin en iyisini yapıyorlar. Pazarlık ettik ama bana üç bin tane tomografi yapacaksın. Ama ucuz vereceksiniz. Fabrika o. Bir ay ona çalıştı. Ucuz verdiler yani. O zaman getirdi Türkiye'ye. Ucuzca sattı. Bütün her tarafa aldılar yani. İşte iş adamı bu. İş adamı dediğin. İşte Ubeydetül Cerrah o devrin böyle adamı. Anladın mı? Şimdi Bahreyn'e gitmiş. Bahreyn'de ne var? Çölün ortasında ticaret olmaz ki. Bahreyn denize yakın. Gemilerle mesela Çin'den, Hindistan'dan vesaire yerlerden Bahreyn'e geliyorlar. Bahreyn'den de mesela gelenleri develere yükledip şeye getiriyor. Kim? Ebu Ubeyde. Herkesin gücü yetmez oraya geldi. Bir baktı ki Peygamber Efendimiz Ebu Ubeydetül Cerrah cennette müjdelenmiş ama onu insanlara hizmet olsun diye getiriyor. Bakıyor ki Ebu Ubeydetül Cerrah birçok mal getirmiş. Ebu Ubeydetül Cerrah radıyallahu anh Bahreyn'den bir mal getirmişti. O zamana lazım olan malları. Ben şimdi yeniden bir misal verdim sana. Bu seferki Ebu Ubeydetül Cerrah, yani zamanın iş adamlarından dedim yani. Benim zamanımın iş adamı kim? Sabık Sabancı.
Ne bildiğim benim bir şeyden haberim yoktu. Ben hacca, hacca gittim. Arap hududuna girdikten sonra saydım ben, önümden yüz tane tır geçti. Yüz tane tır geçti. Ta, biz geçtik tırı yani. Bizim araba yüz on'la gidiyor. yüz yirmiyle gidiyor. Onlar doksan'la gidiyorlar. Bu sa, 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 sa. Kim ulan bu sa dedim. Hocam sen bunu bilmiyor musun? Sabık Sabancı dedi. Bunlar ne dedim? Bunlar ta İsviçre'den dedi, şeyden dedi, Hollanda'dan dedi. Hacca yoğurt götürüyorlar dedi. Bu, bunlar dedi, Sabık Sabancı'nın bunlar dedi. Böyle kaç tane var? Sayısını kimse bilmez dedi. Bir alışta üç yüz tır alır dedi. Bak şimdi ben onu öğrendim. Hacca giderken. Gözümle de gördüm. Hakikaten vardım. Vardım sabahleyin baktım daha yeni tır yanaştı. Bir marketin önüne. Yeni buzdolabından çıkarmış kaymaklı yoğurt. Allah'a daha yeni çalmışlar. Herif <laughs> onlara da çalıyor. Şey diyor. Biz yani Arabistan'da o sıcakta yiyoruz. Bak şimdi hizmete bak şimdi. Para hizmet. Ama işte tabii onlar Allah için yapmıyorlar. Para kazanmak için yapıyorlar. Şimdi Peygamberimiz de bunların yanına geldi. Kime? Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın yanına geldi. Ebu Ubeydetül İbni Cerrah'ın etrafında bazı insanlar toplanmışlar. Yani develeri ıhtırmış birçok mallar var ya, mallara bakmaya geliyorlar. Peygamberimiz de baktı. Etrafına toplanmışlar. Bu kadar pahalı olur mu? Bunu neye getirdin? Bu malı pahalı olur mu? Şöyle böyle diye şey diyorlar. Yani pahalı olur mu? Veyahut ben, veyahut ben alacağım, sen alacaksın. Ben, ben bunu aldım, vermem diyor. Öteki ben alacaktım onu diyor falan. Malın başında böyle birbirine şey diyorlar yani sahabeler konuşuyorlar. Ondan sonra Peygamber Efendimiz geliyor oraya. Vallahi ben artık sizin fakir olmanızdan korkmuyorum. Halbuki ilkin fakirlerdi, yiyecek ekmek bulamıyorlardı. Hatta bak şimdi dinle yani. O kadar fakir oldular ki, o kadar fakir oldu ki Mekke'de yedi sene kıtlık oldu ya. En zengin adamlar keler yediler. Yani keltenkele. Bir adam keltenkele tuttu getirdi. Parayı bastı da parayı basan alır dedi herif. Parayı bastı aldı, altını bastı aldı yani. Kertenkele. Yok bir şey çünkü. Anladın mı? Öyle fakir oldukları zaman oldu.
Ama şimdi işte Allah-u Teala bir kıtlık yapıyor, bir zengin yapıyor. Gayrı artık dedi eskisi gibi ben mesela sizin fakirliğinizden korkmuyorum. Neden? E, Ebu Ubeydetül Cerrah zengin adam ama ama cennetlik yani. Allah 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 için getiriyor malları, Müslümanlar istifade etsinler diye getiriyor yani. Bunun derdi para kazanmak değil, Müslümanların istifade etmeleri için. İşte artık şimdiden sonra sizin Allah-u Teala size bol bol nimet verecek. Nimetin içerisinde şaşıracaksınız. Siz nimet çokluğunda yarış etmeye başlayacaksınız. Eski, eskiden mesela fakirlik yarışı derdiniz. Fakirlik yarışı ne? Peygamberin kapısının önüne yatıyor. Ben iki gündür acım. Bir adam daha bir adım bir adım daha atıyoruz. Açlıktan bayılmış yatıyor. İki, iki gündür acım diyor. Şurada bir adama daha varıyor, üç gündür acım diyor. Şurada bir adam daha varıyor, üç gündür acım. Şimdi peygamberin zamanında böyle açlık, kıtlık olmuş ya. Yani açlığın, kıtlığın şeyini yaşamışlar yani. Tadını yaşamışlar. <laughs> Şimdi onu anlattık bak. Bir de mesela şimdi bolluğu görünce Efendimiz diyor ki sizin o şeylerin, şeylik yıllarınız, açlık yıllarınız bitti, artık bolluk başladı. Bollukta yarışa gireceksiniz, ondan korkun. Açlıkta yarış imanınızı artırırdı. Bollukta yarış imanınızı artırmaz diyor. Peygamber ona yani fazla dünyanın dünyayı adamı öldüreceğini söylüyor yani. Dünyadan kendinizi koruyun demeye getiriyor. Anlaşıldı mı? İşte ileride sizi helak edecek bu çokluktur. Bu memlekette nasıl çoklu? Ya altında arabası var mı? Var. Yiyecek kadar parası var mı? Var. Yetmeyeceğine kredi var mı? Doğru günahın içine, avradını da açıyor, kendini açıyor, suyun içine cappadak giriyor yani. Peki neyle getirir? Altında taksi olacak bir, bol parası olacak iki, zaman olacak üç, avradı kendine uyduracak dört, e, ve, vermiş Allah'ın nimetleri. Ondan sonra yarışa giriyoruz. Kim ilkin varacak? Erken varanlar yerlerini zapt ediyorlar. Altı ay evvel taksileri dolduruyorlar. Kontenjanları dolduruyorlar. Yer bulamıyorlar yani. Bak şimdi günaha yer bulamıyorlar. İşte dünya böyle yani. Ama dünyanın yeşilliği ağlatıyor adamı. Halbuki ise mesela boş bulunun. Ulan arkadaş bir daha boş zamanı bulamayız. Şu bayram boşluğunda bir zikredelim diye zikir oturan var mı? Manyak mı ulan sen? Bunu deli Allah aramı. <laughs> İşte dünya öldürdü değil mi anlasın? Dünyayı gördüm, herkesi öldürmüş bak. Mesela dünya herkesi öldürmüş. Dünyada ölenler kim?
Kuşadası'ndaki denize girenlerin hepsi ölmüş. Dünyadan, yani dünya Araplarını öldürmüşler. Filan yerde mesela adam bak imkan olunca ta Sovyet'ten geliyor. İmkan olunca soğuk denizlerden ta buralara geliyorlar. Antalya dolu. Gavurlardan yer alacağız, evvel de yer alacağız diye adamlar onlardan evvel yer alacağız diye ne yaptıklarını sen bir düşün yani. Yani otellerde yer alacaklar, gavurlar. Şimdi bunlar gavurlarla günah yarıştırıyorlar yani. Onlar yapar da biz yapamaz mı? Ne bunu yapan bunu? Bolluk. Bunun kökü nere? Bolluktan sakının. Çok verip azdırma ya Rabbi diyoruz yani. Ne nasıl demiş? Çok verip azdırma. Elini kaldıracaksın. Çok verip azdırma. Az verip şaşırtma Allah'ım. İşte bak şimdi. Ne güzel vaaz ediyorum ben burada şimdi. Yani çok verilenler ne yaptılar? Yani belki mesela benim de bir avradım olsaydı, benim de bir taksim olsaydı, benim de bolca param olsaydı, benim de böyle itikadım olmasaydı. Ulan herkes gitti de sen ne duruyorsun diye avrat kaldırsaydı, kaldırsaydı, vursaydı bana. İster istemez belki ben de bu belanın içine ben de giderdim. Doğru mu yanlış mı yani? Çok verip azdırma ya Rabbi. İşte onun için Peygamberimiz ne diyor biliyor musun? Bana diyor Uhud dağını verseler, hepsi de altın olsa, şöyle farz-ı vacip yerine getirecek kadar bir az bir şey korum. Yani mesela bayram gün geliyor, fıtır sadakası verilecek, onun o kadar bir şey korum. İşte misafire, misafirlere bir kurban kesecek kadar da bir para olur. Geri yanına diyor, bir kuruş kalmamak üzere hepsini dağıtırım diyor. Çünkü onun diyor, durduğu zaman ne yapacağını Allah'tan başka kimse bilmez. Mal, adamı günah zorla sürükler. Var mı varlık? Nerede varlık var? Orada ya Allah'a git götürür o varlık seni. Sel gibi bir şey. Tamam mı? Ya Allah'a götürür ya da cehenneme götürür. Tamam mı? İki mi oldu şimdi?